Sevde Gelin'in mutfağı da salonu gibi spor tarzda dekore edilmiş. Beyaz mat lake mutfak dolapları, beyaz ara fayanslar ve kırçıllı granit tezgahın uyumu güzel. Ancak tezgah bölümü mutfak gereçleri nedeniyle renk karmaşası içeriyor. Siyah beyaz raf sistemi mutfağa uygun. Açık rafların daha düzenli kullanılması görsel açıdan daha doğru olacaktır. Beyaz yemek masası minimal tarzda. Kapitoneli gri kumaş sandalyeler salon için daha uygun bir model. Tam boy boru platüller mutfağa yakışmış. Yoğun desenli yolluk da soft bir pembe tercih edildiğinden fazla göze batmıyor. Metal sarkıt avize temizliği kolay olduğundan mutfaklarda sık tercih edilen bir model. Aynı modelin beyazı mutfakla daha uyumlu olabilirdi. Biz mutfağı biraz karmaşık bulduk. Bakalım gelinler beğenecek mi?
Evet hanımlar, mutfağıma hoş geldiniz.
Hiç hoş bulmadım ben.
Çiçek gibi mutfağıma yorumlarınızı bekliyorum. Daha yeni gördünüz zaten. Çok erken tepki verdiniz şu an.
Bileydim mutfağının böyle olacağını zaten mutfakta, salondan direkt buraya adım atmazdım.
Evet kızlar, sizden yorum bekliyorum.
Evet, öncelikle ben şunu demek istiyorum. Burada oturduğum için direkt gözüme çarptı. Yani dolabın üstünü, e, onlar tepsi mi göremiyorum buradan.
Alayım istersen.
Evet.
Evet, tepsileri.
Züccaciye dükkanı gibi maşallah.
Ben tepsi çok seviyorum. O yüzden oraya koydum.
Kızlar istediğiniz çeşit varsa alabilirsiniz.
Peki, peki görünmeyen bir yere koysaydınız daha hoş bir görüntü olmaz mıydı?
Şunu da alayım.
Orada direkt gözümüze çarpıyor çünkü. Yani birazcık kötü bir görüntü vermiş sanki mutfağa.
Ben buzdolabının üstünde tercih ediyorum. Çünkü mutfak dolaplarım zaten gerçekten çok küçük olduğu için sığdıramadım. O şekilde yani kullanıyorum. Çok da kullanışlı oluyor. Tepsilerimi oradan alıyorum.
Şu güzel olur aslında bizim eşimle tanışma hikayemize dair.
Evet, sana hediye edebilirim çok beğendiysen.
Yok sağ ol. Çok güzel benlik.
Yani bir sürü tepsi var aslında. Üst üste koyup hani şu dolapta bile veya uygun bir dolap varsa onun içinde de kullanılabilirdi. Yani şu an çok güzel görünüyor dolap, bomboş.
Yok, uygun dolabım yok. Şu an hepsi dolu. Canım hepsi dolu, o yüzden şey yapamıyorum şu an.
Hepsi dolu, hiç yer yok.
Aynen.
Sevde ben senin şu bezini kullanmayı rica edebilir miyim?
Tabii kullanabilirsin.
Tamam, şurada bir iki leke var da.
Canım biraz önce yemek yaptım. Çok az e, kıymanın belki şeyi.
Yemek yapmam beni ilgilendirmiyor. Bizim mutfağa geleceğimizi biliyordun sonuçta. Şuraları şöyle bak.
Normalde bir önceki gün temizlemiştim.
Silebilirdim. Ben konuşuyorum şu anda. Atlama her şeye. Dün benim elimde temizliğimi ona buna bir ton laf söyledin.
Tamam, ben dün senin evinde senin eksiklerini tamamladım. Sen de benim eksiklerimi tamamla.
Ben de şu an ne güzel tamamlıyorum.
Hani dün temizlik konusunda çok iddialıydınız. O yüzden ben de bugün bayağı bir titiz davranmanızı bekliyordum o yüzden.
Ya biraz önce yemek yaptım. O yüzden biraz e, acele bir şekilde yaptığım için oraya biraz değmiş olabilir.
Şurada servis gereçlerini görüyorum ama.
Biraz mı?
Aha, evet doğrudur. Sonuçta mutfak yani her şey lazım oluyor insana. Ben o yüzden
Evet ama temizliğe dün çok dikkat ettiniz. Yani bunların açık olması ve arkada balkonunuz var.
evet.
Toz olmuyor mu? Yemeklerde direkt kullanıyorsunuz.
Yo, ben kullanacağım zaman zaten sudan geçiriyorum ama zaten tozlu değil. Genel olarak temizliğimi yaparken üzerini siliyorum.
Yani pek hijyenik açısından iyi olmamış bence.
Evet. Bence canım senin mutfakta ve evinde
Aa,
Tozlu olmadığına emin misin?
çok aklın karışmış.
altına bak.
Bu ne yani?
Sildiğine emin misin? Baksana buralarda hep tozlar var böyle.
Bak bak hepsi.
Geçiyor sildiğim
Yani
Yağ lekeleri
zaman.
bugün yaptığınız yemekleri de mi bunlarla yaptınız?
var.
Yo, ben zaten her şeyimi kullanmadan önce yıkıyorum.
Yalnız bunların hepsi bugün yaptığınız yemekler için kullanılan ürünler.
Yo, ben hepsini yıkıyorum.
Bunlar çünkü bir günde olan toz değil.
Genelde bunları kullanmadım.
Evet, tuzlukta da var. Bir de biz bunu yemekte kullanıyoruz.
Genelde çekmecemde başka aparatlar vardı. Yemek yaparken onları kullandım. O konuda içiniz rahat olsun.
Yok, ben yaptığınız yemekleri akşam iftarda tatmak istemiyorum. Teşekkür ediyorum.
Tamam, sen orucunu açma o zaman.
Şu rezaletten dolayı tatmak istemiyorum.
Tamam, sen orucunu açma.
Su içmem yeterli. Dışarıdan hazır su alırım.
Orucunu açma sen.
Sularınız da şimdi kireçlidir falan.
Evet, çok fazla kafan karışmış senin mutfakta canım.
Olabilir. Bunun için unutmuş olabilirim.
Evet. Şuradaki saati de rica edebilir miyim?
Hepimizin kusuru var. Tabii dün sana sormuştum.
Dün benim evimde kusur bulan kişinin ertesi gün evinde kusur olamaz.
Evet, dün sana onu sormuştum. Hep sen konuşuyorsun.
Pardon.
Biraz beni dinler misin?
Alab- alabilir miyim onu?
Çok hızlı ilerliyorsun.
Alabilir miyim onu? Bak şurada mesela bir, lek- bir lekem var.
Evet. Onu sordum işte dün sana. Ama sen bana...
Biz, hayır. Biz gelmeden önce oraya bir çivi çakardın. Bu saatin orada bir alakası yok.
Hayır, çivi nasıl çakayım? Burası kira. Saçmalama istersen.
Kira, evi sökmüşsün. Neyin kirası ya?
Tamam işte ben onu yaptığım için zaten.
Adam ona mı laf söylemiyor? Bir tane çivi çakacaksın, bunu asacaksın. Nasıl laf söyleyecek?
Çiviyi ben nasıl sakı şey yapayım? Buraya yapışmayan taktım. Yapıştığı için şurada küçük bir hasar oluştu.
Dün, dün, yok dün benim avizeme demiştin ya yapıştırmalı. Avize zaten ayrı bir rezalet.
Ben avizenle yapıştırmayla ilgili bir şey demedim.
Bakmak istemedim. Hani o yapıştırma bir şey yapıştırırsın. Hani avizenin kablolarını yapıştırırsın tarzı konuştum ya.
Onu ben söylemedim sanki. Aranızdan birisi mi söyledi kızım?
Şu şekilde gene de örnek vereyim mesela, o an konuşuldu mesela.
Ben söylemedim.
Sen biliyorsun, duydun sonuçta onu. Arkasına yapıştırma bir şey yapıştırırdın. Zaten orası sökülmüş, bir şey fark etmeyecek.
Hayır, ben eşime söyledim. Eşim daha fazla duvara zarar vermek istemedi.
Şu tavada ne pişiriyorsun acaba?
Şey davranıyordu.
Biz geldiğimizde avize yapmışsın bunu ama.
Tava mı?
Evet. Hasır tavaya benziyor.
Avizeye tava mı diyorsunuz?
Evet, hasır tavaya benziyor.
Gayet modern bir avize.
Kızlar yanlış mı düşünüyorum?
Bakır aynen bakır tava
Evet, bakır
Aa, bakır bakır, evet,
gibi.
tencere gibi.
özür dilerim, bakır.
Şu an olumsuz yorum yapmak için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz ama gerçekten çok güzel bir avize ve mutfağıma aşırı uyum sağlıyor.
Bir de kızlar bir şey söylemek istiyorum. Mutfak dolaplarını silmiş ama kuraklamamış galiba.
Aa.
Çok lekeler görüyorum ben buradan bakınca.
Silme lekeleri olabilir. Bu doğal bir şey. Bazen yetişemiyoruz.
Ama kuraklayabilirdin canım. Buradan bakınca çok göz yoruyor.
Çalışan bir kadınım ben. Çalışan bir kadın olduğum için bazen yetişemiyorum. Hazır temizlik malzemeleri oluyor. Onlarla siliyorum.
Buzdolabının yanındakileri alabilir miyim? Bir de buzdolabının kapağını açınca orada kalem gibi bir şey görüyorum. Onu da alabilir miyim?
Evet, kapağın içinde.
Tahtanın orada ne işi var peki? Veya bunların?
Canım, mutfakta kalem lazım oluyor. Ben kullanıyorum yani, not falan alıyorum unuttuğum şeyleri.
Peki buzdolabının üstünde mi arasında?
Hayır. Hayatta unuttuğum bir şeyler olunca onları not ediyorum. O yüzden oraya koydum.
Yani sonuçta o, sonuçta o
Keşke dolabının içine gizleseydin.
Evet. Bir de kızlar farkındaysanız
buzdolabı açıldığında
Yo, bence güzel bir
burada
Burada bezler
yer.
bezleri var.
var.
Evet.
Bezleri de alabilir miyiz? Her yere bir şeyler
Hayatım.
Bezler,
tıkıştırmışsın.
Bunlar bez değil hayatım.
nihaleler var.
Bunları ben e, ben sıcaklık hissiyatı seven bir insan olduğum için e, boş masa kullanmak yerine e, yemek yediğimiz zaman eşimle birlikte bu sofraları masanın üstüne örtüyorum.
Ama onları dolaba koysan daha hijyen ve daha iyi olur.
Evet, tozlanıyor çünkü.
Tozlanıyor.
Evet ama benim e, benim çeyizim çok fazla olduğu için Sadece kendiniz konuşuyorsunuz, beni asla dinlemiyorsunuz.
Bunların üzerinde mesela tahtayı alacaksın oradan. Hijyenik olmuyor.
Çeyizim çok fazla olduğu için ben koyamadım yani. Mutfak dolaplarımı da size gösterebilirim içlerini. Asla bir şekilde yer yok. Şu şekilde gösterebilirim. Dolaplarımın içi tamamıyla dolu.
Bir şey soracağım. Bardakların arasında kürdan ne arıyor?
Canım her şeyi buraya koy
Yok.
Tuzluk da var.
koymak istemiyorum. O yüzden kalabalık yapmasın diye.
Şu tabakların arasında çörek otu.
Onu biraz önce kullandım tatlım.
Tuzluk da var orada Hasretciğim.
Bak biraz önce artık kullanmanı istemiyorum. Şu an mutfağını yorumlamaya geliyoruz ve senin mutfağının düzgün olması lazım. Tuz.
Mutfağım gayet düzgün.
Baharat köşesi mübarek. Maşallah maşallah.
Canım baharat köşem orası değil. Bakmak istersen ön köşede orayı sonra gösteririz.
Buralara da bakabilir miyim? İzin var mı?
Tabii bakabilirsin, müsait.
Dolapların içini silmesi lazım.
Bez yok dedin ama şurada bez de gördüm ben.
Ee, canım o bez değil, ben onları...
Bak.
E...
Kurulama havlusu artık her neyse bu da var orada.
Hayır, bunu biz başka bir şeylerde kullanıyoruz eşimle.
Ne için? Tamam, neden orada peki?
Bir de burada tabak görüyorum.
Yani çünkü ben bunu tost makinesinin üzerini kapatmak için kullanıyorum. Dediğim gibi böyle bir şeylerin kapalı olması.
Ama tost makinesinin üzerinde değildi ki.
Tamam.
Buradaydı.
E, bu tabağın üzerindeydi kızlar.
Hemen koyarız yani, çok zor bir şey değil.
Tabak da var.
Yani ne ararsan var burada,
Teyzeciğim bir dakika.
Beğenmediysen yerini değiştirebilirsin.
açık büfe gibi.
Teyzeciğim bir şey de söylemek istiyorum. Evinin her tarafında.
Her tarafında değil. Sadece iki çeşit eldivenim var.
Bak sağımda, solumda, önümde, arkamda böyle sobe oynuyoruz resmen.
Bu da fırındaydı, yeni çıkardım.
Saklambaç oynuyoruz. Bak şu alt tarafta da
Züccaciye dükkanı gibi oldu.
<laughs> Aynen öyle.
şunu alabilir miyim? O mesela ne alaka?
E, yedek peçetemi nereye koyayım?
O yedek değil yalnız, kullanılmış. Mesela ben geliyorum şunun kesik haline bak.
Canım dalga mı geçiyorsun sen?
Dalga geçmiyorum.
Şundan mı bahsediyorsun? Dalga geçiyorsun şu anda resmen.
Evet ben ona. Benim gözümü yoruyor. Benim gözümü yoruyor.
Başlı
Benlik değil.
Şurada filan pres gördüm.
Evet şu an yani her yerde eşya, her yerde eşya.
dalga geçiyorsunuz şu anda.
Senin kafan çok fazla karışmış.
Kızlar bu da onun içinde orta duruyordu.
Bunu benim eşim kullanıyor.
Ne yapıyorsun bunu?
Filtre kahve çok seviyor. Canım eşime buradan selam yolluyorum. Seni çok seviyorum hayatım. İyi ki varsın bir tanem, öptüm.
Öptü.
Bence şu an oynuyor.
Kızlar ayağınızın altına bir bakın. Sadece ayağınızın altına bakmanızı istiyorum.
Toz göremiyorum bu arada.
Yerde. Nasıl göremiyorsun?
Nerede toz var?
Şey e, bir iyice eğilsene.
Evet evet buralarda.
Masanın altına komple gir istersen.
Şöyle yapayım.
Bak göremiyorsun bak.
Ben burada toz göremiyorum hayatım. Göremiyorum yani.
Gel gel.
Canım şurada bak, ayak uçlarımıza
Gel buraya gel.
Buralarda
Buraya gel.
gelirsen.
dolu.
Gel buraya gel. Gel.
Evet şuralar
Evet.
Ben toplayayım senin önüne, bak bakayım tozla.
dolu.
Bak. Aa, halının altında. Aa, çekil.
Canım ben...
Bunlar ne ya?
Canım dün yemek yapmıştık. Yani normalde ben siz gelmeden önce...
Ya dün yemek yapmış. Gündüz biz gelmeden yemek yapmış. Onu yapmış, bunu yapmış.
Ya bak ben bunu temizledim, süpürdük, bunu serdik.
Bak. Temizledim süpürdüm.
Te, tabii.
Temizlememişsin düzgün.
Serdim. Ondan sonra yemek yapınca geri kaçmış yani. Olamaz mı?
Kapatma, ben bunu görmek istiyorum. Böyle puanlama vereceğim sana.
Sen gör al.
Kızlar siz de bakın isterseniz.
Sadece
Evet hepsi görünüyor.
Bir.
benim evim, benim evim kedili.
Yani hepsini halının altına...
Burada sadece bir tane tüy var. Benim evim kedili. Yani bir tane tüy için bana bir tane en azından en azından senin e, makyaj malzemelerinin içindeki tozlar gibi değildi.
Senin kedinden susam mı dökülüyor?
Oraya kedi girmiyor ama bu kedinin tüyü olabilir.
O toz değildi yalnız. O toz değildi.
Tozdu bak.
Kedinden susam dökülüyor, ekmek kırıntısı dökülüyor.
Tüy bile vardı.
Başka ne dökülmüş?
Bence halının altı bayağı bir tozlu.
Şimdi ben başka bir şey demek istiyorum. Az önce
Halımı düzeltir misiniz?
Düzeltmeyeceğim.
Tamam, halıyı ben daha sonra düzeltirim.
Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum. Siz buraları doldurduk diye böyle laf yaptınız, geri koyun dediniz.
Tabii. Evet.
Yani buralara tıpıştırdığınız yere biz o zaman geri koyalım. Zaten tıkıştırmıştı.
Sıkıştırma değil o. Mutfağın kenarında, buzdolabının kenarında bir boşluk vardı.
Buyurun Hasret Hanım, biz de tıkıştıralım hadi.
Bence hiç eline bile sürme.
Buzdolabının kenarında bir boşluk vardı. Hasır Amerikan servislerimi de oraya koymayı tercih ettim.
Ee, kenarı değil sadece üstü ve kenarı buzdolabının her yerinde tıkıştırma vardı. Her bir tarafında.
Her yerinde yoktu. Sadece tepsilerim vardı. Her şeyim yerli yerinde. Tepsilerimi orada kullanmayı seviyorum. Gayet güzeldi bence.
Halıyı kaç paraya aldınız?
Halıyı e, onu kayınvalidem aldı. Tam hatırlamıyorum.
Perde?
Perdeler bize hediye geldi. Eşimin e, amcası perdeci olduğu için. Hepsi bana hediye geldi. Hiçbirine para ödemedik. Amcamın eşine selam söylüyorum buradan.
Ee, buradan Sevde'nin bütün sülalesine selam söylemek istiyoruz gelin evi
Amcama da selamlar.
Evet,
olarak.
Evet,
selamlar.
Hepinize bolca öpücükler, saygılar,
selamlar.
Sizin, sizin selam göndermenize gerek yok.
sevgiler.
Siz bence kendi tanıdıklarınıza selam gönderin.
Yok, sen her sırada, her sırada, her sırada anası, dedesi, denesi, nenesi gerek yok.
Bu fırsatı bir daha bulamazsınız çünkü.
Masanın fiyatını alabilir miyiz?
Masayı e, altı bin liraya aldım sandalye takımlarıyla beraber.
Avizenin fiyatı nedir?
Avizeyi iki bin liraya aldım.
Biraz fazla olmuş sanki.
Evet. Ya aslında biz çok yer gezmiştik. Ee, daha ucuza da bulmuştum ama ben bunu çok beğenmiştim. Bunun gibi bulamadım.
Kız yüz liraya bu şekilde tava, şey, tava satıyorlar. Getirseydim ben sana yapardım onu.
Aslında fiyatı fazla değil ama bu ürüne göre evet
Evet.
Olsun, bunun içinde bakır
fazla.
Fazla.
bakır rengi var. Şey, e, ne diyorlar ona?
Tam bakır tava da var, sıkıntı yok. yüz lira olmasına iki yüz lira ödeyeyim.
Canım bunu bunun rengi falan bir şey olmuyor.
Tamam, beyaz eşyayı kaç, ne kadar aldım beyaz eşyalarını?
Onları şey, eşim motorunu sattı. O şekilde aldık hepsini. Motor otuz beş bin lira falandı.
Biz direkt artık mutfaktan çıkabilir miyiz?
Yorumlarınız bittiyse çıkabilirsiniz tabii ki.
Evet, elimi nereye atsam toz çünkü burada kalmak istemiyorum daha fazla.
Öyle bir şey yoktu bence. Bence tepsilerin yeri falan her şey güzeldi. Çok gereksiz muhabbetti. Neyse.
Biz öyle düşünmüyoruz canım, kusura bakma.
Çok gereksiz muhabbet değildi bence.
Neyse, siz benim misafirimsiniz. O yüzden ben senin yaptığın gibi yapmayacağım. Oldukça misafirperver davranacağım sana.
Evet.
Dilerseniz artık yatak odama geçebiliriz kızlar. Yatak odamın yorumlarını bekliyorum.
Geçelim. Geçelim. Geçelim bakalım.